E, çizelgeye baktığımızda e, bizim alışkın olmadığımız kavramlar var. Mesela e, tanı, tanı P C R'la tanı konur ama kişinin vaka olup olmadığı e, daha sonra çıkabilir. Hani e, tanısı konmuştur, işte doktor gider evet bu vakadır diyebilir veya temaslı, yakın temaslı. Şimdi yakın temaslı dibimde birinin hastalanması demek ama temaslı demek bir süre bir toplantıda yan yana bulunduğum için bir saat kadar ben temaslı olabilirim. Yakın, bu kavramlar bize biraz uzak olduğu için bu şeyin anlaşılmasında güçlükler var. Ama özetle şu, eğitim hayatını üçe ayırmış Milli Eğitim Bakanlığı veya Sağlık Bakanlığı, muhtemelen onun katkıları, Sağlık Bakanlığı'nın katkıları da büyük. Bir okul ortamı tanımlıyor. Okulda geçen beş altı saat sürenin içerisinde herkesin düzenli maskesini taktığı, iyi biçimde kullandığı, ağzından düşür, burnundan düşürmediği bir hayal, bir hayali bir ola, şey yaratıyor. Bu, bunu yarattıktan sonra bir kişi vaka olduğunda o kişiyi karantinaya alarak on dört gün boyunca takibe alıyor ama diğer öğrenciler eğitime devam ediyor. Ama hayat bundan oluşmuyor. O yüzden diğer iki tanıma da geçmek istiyoruz. Birisinde de e, öğretmen düzenli taksa bile öğrencilerin işte bazen çıkarıyor, bazen düşürüyor, bazen burnunun altında ve bu konuda ciddi bir önlem de alınmadığını gördüğünde böyle bir okul ve sınıf tahayyülü de var. Burada bir vaka çıktığında vaka yine ayrılıyor ve öğrenci, o ayrılan öğrenciden sonra diğerleri maskelerini takmak kaydıyla ve düzenli bir biçimde yine takipteler ama eğitime devam ediyorlar. Ama bir üçüncü şey var. Öğretmen de maskesiz, çocuklar da düzenli maske kullanmadığı koşullarda genellikle vaka çıkıyor ve herkes yakın temaslı sayılıyor. Birinci vakadan sonra ikinci bir vaka çıktığında bu kez o sınıf tümüyle birlikte öğretmeniyle, öğrencisiyle şeye alıyor, alınıyor, e, karantinaya alınıyor. Aile ve kendileri de takip ediyorlar. Ama mesela oku, öğretmenin durumu biraz daha farklı. Biliyorsunuz öğretmen e, özellikle sınıf öğretmeni değil ama ilk ortaokul ve lise öğretmenleri okulun içinde birden fazla sınıfta derse giriyorlar. Örneğin matematik öğretmeni birden fazla sınıfa giriyor. Bu öğretmen vaka olduğunda onun o sınıflarda vakalı hale geliyor ve o sınıflarda maske takma konusunda özenli bir yaklaşım yoksa bu sınıflar şeye ayrılmış oluyor, karantinaya. O öğretmen öğretmenler odasına gidiyor, arkadaşlarıyla görüşüyor. Kime de, kime de bulaştırmış olabilir, diğer meslektaşlarına da. Bu durumda vaka sayısı artabilir. Bu kez okulun kapanması gibi bir şey, hani diğer sınıflara yayıldığı için bir süreç oluşuyor. Aslında yalınlık şurada. Bir aşıyı herkes olmak durumunda. Gerçekten aşıyla doktorlarımızı kaybetmemeye başladık. Hani o Sinovac'tan sonra daha az sayıda sağlık emekçisini yitirdik. Arkasından daha genel öğretmenlerimiz biliyorsunuz ciddi anlamda öğretmen kaybıyla da karşılaştık. Okullar açık olmadığı durumda bile, hani okullardan kaynaklı değildi ama okullar açık değilken bile öğretmenlerimizi kaybettik. Şimdi aşılamada belli bir noktaya geldik. Herkesin aşılanması çok önemli.
İkincisi, maskeleri bir süre daha kalabalık ortamlarda takmamız ama niteliksiz maskeler olmamalı bunlar. Örneğin daha kaliteli maskeleri daha uzun süre kullanabiliriz. Ama okullara giden maskeler konusunda şikayetler var. Nitelikli değil diye. Hani kaç yerden temin ediliyor bunları bilmiyoruz ama böyle bir şikayet olduğunu bakanlığa da biz ilettik. O yüzden iyi maskeler uzun süreli kullanılabilir. Maskelerimizi servislerde, dersliğimizde, okullarımızda eğer iyi biçimde takarsak, arada aramızda arkadaşlarımızdan birisi okuldan ya da dışarıdan hastalandığında, vaka olduğunda onu hemen dışarıda bırakıp biz maskeli bir biçimde eğitimi sürdürebiliriz. Ama aynı sınıfın içinde ikinci vakayı gördüğümüzde bulaş riski sinyal vermiş demektir. O sınıfı diğer sınıflardan yalıtarak hemen eve göndermemiz gerekiyor. on dört gün. Ondan sonra da okulun diğer sınıflarında izlemek gerekiyor. Fakat diyeceksiniz hocam bu çok yorucu bir süreç değil mi? Bu gerçekten çok zahmetli bir süreç. Bir okul yöneticilerine diyorsunuz ki bir yandan P C R testini izle aşısız öğretmenlerin. Bir yandan her sınıftaki vakaları takip et, kapıdan girişten itibaren. Ee, ona, onların şeylerini tut. Aynı zamanda karantinadakileri takip et. Ve bu arada maskeleri sürekli temin et, temizlik görevlisi yok, okulu temizlemeye çalış. Bakın bütün bunlar ciddi sorunlar. Ama okullarımızda idari personel yok, temizlik görevlisi yok, öğretmen açığı var bir yandan sürekli gelen bir öğretmen açığı var. Okul lavaboları sürekli kirleniyor. Yani bir teneffüste birdenbire dört yüz beş yüz öğrencinin kullandığı lavaboları düşündüğümüzde okullarda hayat hiç kolay değil bugünlerde. Bunun için biz önlemlerin ne olması gerektiğini de az önce de ifade ettiğimiz gibi sıklıkla ifade ediyoruz. Bir aşılanma, iki maskeyi bu düzen, düzenli biçimde okullarımızda kullanmaya çalışma, sınıflarımızı sıklıkla havalandırma, pencerelerimizin açılır kapanır olması, yirmi dakikada bir havalandırılması son derece önemli. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'na da düşen görev, orta vadeli program yayınlandı biliyorsunuz. Şimdi e, bütçe çalışmaları başlayacak. Bir eğitim seferberliği yaparak geçen yılın ayrılmayan bütçesini bugün ayırarak öğretmen gereksinmesini karşılamak, diğer taraftan da derslik ve okul için ciddi eğitim planlamasını hayata geçirecek iyi bir ödeneğin ayrılmasını sağlamak. Bunun için de tüm emek ve meslek örgütlerini, veli derneklerimizi, sendikamızla birlikte durmaya, öğretmenlerimizi bize güç vermeye çağırıyoruz. Çünkü siyasal iktidarlar her zaman tercihte bulunurlar. Bu tercihleri de kendilerine en yakın sermaye grupları veya en yakın siyasi gruplar oluyor, sermaye grupları oluyor. O yüzden biz bu tercihin halktan yana, çocuklarımızdan yana değiştirilmesini istiyoruz. Bunun için de çalışmalarımızı sürdüreceğiz, mücadelemizi büyüteceğiz. Şimdi o yazımızda bu alan, mekan, kalabalıklar, aynı zamanda bu yönergede söylenenler mesela iki metre diyor.
Öğrenciler arasında mesafe delta'ya virüsünün işte bu dönüşüm geçiren virüse göre tarif edilmiş ama aynı sırada iki öğrencinin, bazı sınıflarda üç öğrencinin, hatta okulun açıldığı gün ayakta kalan öğrencilerin bile olduğunu görüyoruz. Siz iki metre kuralını koyduğunuzda okullarınızı buna göre üç ay beş ay önce hazırlamış olmanız gerekirdi. Bir buçuk yıldır bu Milli Eğitim Bakanlığı öğrenciler yokken okullarda neden bu tarz çalışmalar yapmadı? Yani bu soruyu sormak biz yurttaşların, biz emek örgütlerinin, biz sendikaların bir hakkı yani bu soruyu sormak. Ama arkasından da böyle bir yönerge çıkardığınızda anlamsız oluyor. Biz bile iki metre dediğimizde o sınıfta bu olanağın olmayacağını biliyoruz. Ayrıca mesela okul yöneticisi eski alışkanlıklarını sürdürüp sınıfların o kalabalıklığını dert etmeyebilir. Maske, mesafe ve yöneticinin aşısız olması durumunu nasıl açıklayacaksınız? Ya yöneticiler aşısızsa aşıların takibini bir keyfiyet içerisinde yapması beklenmez mi ondan? Oysa başta eğitim yöneticileri olmak üzere tüm öğretmenlerin aşılanması konusunda şu ana kadar güven veren, onların kafasındaki kuşkuları gideren, endişeleri gideren iyi açıklamalar ve tutarlı çalışmalar yapılsaydı, açık ve şeffaf biçimde tüm veriler, bir dönem biliyorsunuz hepimiz korktuk. T T B diyordu ki resmi rakamların en az beş katı, en az altı katı vaka ya da ölüm sayıları var. Bunlar yeterince açıklamıyor. Açıklayan belediyeler hakkında işlemler yapılmaya çalışıldı. Bu kaygılar nedeniyle bizim okullarımızda sadece yöneticilerimiz değil, oradaki tüm bileşenlerimizin, yani hem öğretmenlerimizin hem velilerimizin, hatta çocuklarımızın birlikte okul içerisinde sağlıklı ve güvenli bir ortam oluşturma konusunda hem yönergeye bakarak hem de okulun içerisindeki tedbirleri hafife alan yöneticiler veya öğretmenler çıktığında, öğretmenim bunu yapmalıyız biz, bir de sayın öğretmen bunu bunları yapmamız gerekmez mi? Sınıfı havalandırıyor musunuz sıklıkla? Birbirimizi sürekli uyararak bu şeyi tamamlamalıyız ama okulun bileşenlerinin katılması yetmez. Milli Eğitim Bakanlığı'na biz bütçe veriyoruz. Ciddi bir kaynak aktarmışız bugüne kadar. Ekmek almışız, vergi vermişiz. Su almışız, vergi vermişiz. Yumurta, peynir almışız, her şeyde vergi vermişiz. Vergi onlarda şu anda. Dolayısıyla bu paranın kaynağın okullar için kullanılması konusunda ciddi çaba içerisinde de olmamız lazım. Yani makro politikalarla mikro politikaların birbirini besleyecek biçimde eğitim hayatını iyileştirecek çalışmalar için güçlü adımlar atmamız gerekiyor. Bu bakımdan yani hayata geç, geçirilemeye bir keyfiyet vardır dedik. Bir de şöyle bir şey var orada. Okul öncesi eğitimde elli dakika yardımcı öğretmen yok. Bakın sınıfta on iki, on üç, on dört küçücük henüz temel bakım becerileri gelişmemiş çocuklar var.
Hani yiyemeyen, altına kaçıran, e, korku içerisinde ağlayan bir tarafta. Orada bir öğretmeni elli dakika ve çocukları elli dakika sınıfta tutmak, diğerleri kırk dakikayken bir sorun. O yüzden kesinlikle o sürenin azaltılması ve yine öğretmen istihdamına geldik. Okul öncesi eğitimde yardımcı öğretmen istihdamının da mutlaka yapılması gerekiyor. Böylece o sınıfın içerisinde hayat daha güzelleşecek. Okul öncesi eğitim çocuklarımızın eğitim ve duygu ve düşünce gelişimleri daha kolay olacak. İki öğretmen birbiriyle dayanışarak güzel bir eğitim süreci açığa çıkaracaklar, ortaya çıkaracaklar. Bu bakımdan da taleplerimizin arasında şey, P C R testini önemsiyoruz, onu belirttik yazımızda. Ama bunun izlenmesi ve takibinde eğer idari personel almazsanız, müdür müdür yardımcılarının işlerini kolaylaştıracak destek vermezseniz, bir de okullarda bu vakalar çıktığında bunu şefa, şeffaf biçimde paylaşın, bunda bir sorun yok demezseniz yine vakalar gizlenmeye başlayabilir, saklanabilir. Öğretmen, e, hani biz öğretmenlerden bunu beklemiyoruz ama test e, sonuçlarını e, al, alıp getirip idareye vermeyebilir. Müdür de ya ben artık öğretmene her zaman peşinde koşmaktan yoruldum diyebilir. Bütün bunlar bir takım zorluklar yaratılıyor. En kolay çözümü aşılanmak. Tüm öğretmenlerimizi, tüm eğitim yöneticilerimizi, eğitime destek, yardımcı personel, kantin, servis, yardımcı hizmetli tamamının aşılanması çok önemli. Bu nedenle bunu tamamlarsak eğer vaka tespitini biraz daha kolay yapabiliriz ama bu sorunu da aşmak gerekiyor diye düşünüyoruz.